Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle halka arz mantığının ne olduğunu ve bu halka arzların özellikle de bu sıralar bu kadar fazla sıklaştıktan sonra neden bu kadar para kazandırıyorlar? Neden sürekli tavan yapıyorlar? Biz buradan kendimize ne gibi tüyolar çıkartıp nasıl daha fazla kar edebiliriz? Bu karlar sürekli midir? Her zaman her halka arzlar bu kadar yüksek karlar getirecek mi bize? Biraz bunları konuşmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Borsa İstanbul'da özellikle son zamanlarda birçok halka arz geliyor ve sürekli tavan yaptıkları için sanki halka arzdan bedava bir para kazanma varmış gibi bir algı oluşuyor. Halka arzın mantığını bilmeden sadece para kazanmak için giriliyor. Biz burada size halka arzın ne olduğunu, neden bu kadar fazla para kazandırıldığını, ne amaç taşıdığını falan bir mantığını genel olarak size anlatacağım. Ardından kendimin de kullandığı bir daha fazla kazanmamız için halka arz tüyosu vereceğim. Halka arzlar neden sürekli tavan yapar bunları bahsetmeye çalışacağım elimden geldiğince. Halka arzlara eğer katılıyorsanız veya katılmayı düşünüyorsanız mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. Ki en azından ne yaptığınızı bilin, bilinçli bir şekilde yapmış olun. Anlattığım hiçbir şey tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilerimi sizlerle paylaşmak için çekiyorum videoyu. Kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız da çok teşekkür ederim şimdiden. Çünkü gerçekten burada kendimin de uzun zamandır kullandığı tüyolardan da bahsediyorum. Hepimiz bilgilenelim diye. Bunun karşılığı olarak kanala abone olup beğeni atarsanız sizlere çok minnettar olurum. Çok teşekkür ederim. Haydi başlayalım şimdi. Şimdi öncelikle halka arzın ne demek olduğundan bahsedelim. Buraları bildiğiniz için kısa geçeceğim. Halka arz dediğimiz şey şirketlerin belli bir paylarını, %50'sini, %30'unu, %40'ını, %60'ını her neyse halka açmaları, yani bireysel yatırımcılara, küçük yatırımcılara benim şirketime ortak olabilirsin hakkını vermeleridir. Bunları şirketinin değerlerine göre hesaplanarak lot sayılarına bölünür ve sizlere bir lot olarak, yani 10 liraya, 20 liraya, 30 liraya, 5 liraya bile bir şirkete ortak olabilme hakkı sunar. Peki şirketler neden bunu yapar? Bizi çok sevdikleri için değil, ucuza finansman sağladıkları için. Yani kredi alıp faiziyle uğraşacaklarına şirketlerin bir miktarını halka açarak buradan gelen parayla sermaye yapıp yatırımlarına devam ederler. Eğer tekrar para kazanmak veya tekrar sermaye büyütmek isterlerse yeni halka arzlar yapabilirler. Böyle bir hakları da vardır. Şirketler kafalarına göre kendilerini halka arz edemezler. Mutlaka SPK tarafından onay almaları gerekir. Sermaye Piyasası Kurulu onayı olmadan halka arz işlemi olmuyor. Dağıtım şekillerine geldiğimiz zaman burada iki çeşit dağıtım şekli oluyor. Birincisi eşit dağıtım, ikincisi ise oransal dağıtım oluyor. Hangisi nedir? Burası biraz detaylandırılması gereken bir konu. Burayı biraz açıklayacağım. Öncelikle şunu belirtelim. Eşit dağıtım olduğu zaman burada daha fazla tavan gidiyor şirketler. Yani A şirketi eşit dağıtım yaptığı zaman aynı değerlere sahip olan B şirketi oransal dağıtım yaptığı zaman eşit dağıtım yapanın 2, 3, 4 kere daha fazla tavan yaptığını görüyoruz. Yani oransal dağıtım yapan 5 tavan yapıyorsa, örnek veriyorum, eşit dağıtım yapanın 5 yerine 8-9 tavan yaptığını istatistik olarak görebiliyoruz.
Bunun nedenlerini birazdan tekrar konuşuruz. Halka arzda iki tip alıcı vardır. Bunlardan birisi kurumsal alıcılar, ikincisi ise bireysel, küçük yatırımcı dediğimiz bizler. Kurumsal alıcılar genel olarak yüksek alımlar yapabildikleri ve daha bilir kişiler oldukları için birebir görüşürler. Hedef ve geleceğini sorgular ve yorumlatırlar. Bunları dinlerler. Değerleme yöntemleriyle analiz ederler. Sektörüne bakarlar, şeffaflıklarını incelerler, hedeflerini sorgularlar ve bunları öğrenip bunların sonucunda şirketlere yatırım yapıp bir miktarına ortak olur veya olmazlar. Fakat bireysel yatırımcılar genel olarak daha az sorguladığı, daha az değerlendirdiği için halka arz edilecek şirketler tarafından daha çok sevilir. Çünkü daha yüksek fiyatlardan alım yapılabilir. Şimdi burada şöyle bir şey oluyor. Halka arzlarda kurumsal yatırımcı satın aldığı zaman veya kurumsal yatırımcı ortak olduğu zaman bunu halka arz etmeden de yapılabilir. Ama dediğimiz gibi büyük yatırımcı ve kurumsal yatırımcılar iyi araştırmalar sonucu yaptığı için hissenin gerçek değerinin üzerinde bir değer genellikle ödemiyorlar. Fakat küçük yatırımcı daha bilinçsiz olduğu için çoğu SPK'nın izahnamesini bile okumadan halka arzlara katıldığı için buralardan daha fazla para kazanabildiği için patronlar ve şirketler genel olarak küçük yatırımcıyı daha fazla seviyorlar. Buradaki yatırımcı tipi ikiye ayrılıyor. Kurumsal ve bireysel olan. Eşit mi yoksa oransal mı daha fazla kazandırır? Bu konuya zaten yukarıda değindim. Eşit pay dağıtımları genel olarak oransaldan daha fazla kazandırırlar. Neden olduğunu da kısaca bir söyleyelim. Çok fazla burada aslında işin içine değişken giriyor ama en büyük değişkenlerden biri küçük yatırımcı eşit dağılımda daha fazla hak sahibi olduğu için, yani oransalda büyük parası olan insanlar daha fazla alıyorlar ve bunlara 3, 4, 5 tavan yeterli oluyor. Yani atıyorum ki 10 milyon lirayla giren birisi veya 100 milyon lirayla girdiği zaman 3 tavan yaptığı zaman yeterli oluyor ve çıkış sağlıyor. Ama eşit dağıtımda daha fazla küçük yatırımcıda pay hakkı olduğu için 5 tavan, 6 tavan, 7 tavan, 8 tavan <laughs> genel olarak küçük yatırımcıyı tatmin etmiyor. Ne kadar fazla olursa o kadar fazla istediği için küçük yatırımcının eşit payda daha fazla söz hakkı olduğu için eşit pay daha fazla ileri gidiyor. Oransalda yine büyük yatırımcının elinde olduğu için büyük bir kısım daha psikolojisi rahat, daha içgüdülerinden uzak hareket ettiği için ufak karlarla kendini tatmin edip çıkış sağlıyor. Eşit pay dağıtımındaki küçük yatırımcılar genelde bu şekilde olmuyorlar. En büyük kriterlerden, etkenlerden biri bu. Bir diğer nedeni ise de eşit dağıtımda bireysel yatırımcıda, küçük yatırımcıda daha fazla söz hakkı olduğu için büyük yatırımcıların spekülasyonlarından uzak oluyor genelde şirket eşit dağıtımda. Çünkü adam elindekini küçük yatırımcı satmadığı sürece çok spekülasyon yapılamıyor. Daha fazla kazandıracak halka arz tüyosunu sona bırakıp halka arzlar neden sürekli tavan yapar sizlere bunu açıklamak istiyorum. Şimdi burası çok detaylı bir konu. Kısa kesmeye çalışacağım video çok uzamasın diye. Şimdi şöyle bir şey var. Halka arzların sürekli tavan yapmasının en önemli nedeni şirket sahiplerinin, patronların, ortakların hissenin düşmesine izin vermeden sürekli alım yapmasıdır. Peki sorabilirsiniz, bunun patronlara veya ortaklarına ne gibi bir avantajı oluyor ki? Şöyle bir avantajı oluyor. Örneğin sizin çok büyük bir şirketiniz, çok büyük bir holdinginiz var ama halka açık değil.
Sizin bunu likite çevirmeniz, nakite çevirmeniz, direkt satıp karşılığında paranızı cebinize alabilme ihtimaliniz çok zor ve uzun bir süreç gerektirir. Ve hızlı satmak isterseniz eğer değerinin çok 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 altında satarsınız. Dediğim gibi çok büyük bir şirketiniz olduğunu düşünün. Çok büyük bir ihracat yapıyorsunuz, ithalat yapıyorsunuz, her neyse büyük bir şirketiniz var. Fakat satıp artık nakit paranızı almak istiyorsunuz. Bunları sadece büyük yatırımcılara, çok büyük para baronlarına satabilirsiniz. Çünkü gidip de bizler 100 milyon liralık, 200 milyon liralık bir şirket alamayız. Siz 200 milyon liralık şirket alabilecek birine gittiğiniz zaman acil sattığınız için ve elin gerçekten değerlendirme kriterlerine uygun şekilde satın alım yaptığı için büyük yatırımcılar ederi neyse buradan alıyorlar şirketi. Fakat siz eğer şirketinizi halka açarsanız, halka arz ederseniz ve lotlar aracılığıyla ufak ufak satım yapabilirseniz, yani 10 liralık 15 liralık lotlarla sürekli satım yapabilirseniz likidite oranınız çok yukarılara çıkıyor. Yani örneğin benim şirketim var. Ben bunu halka arz ettim ve elimden çıkartıp kurtulmak istediğim zaman istediğim kadar lotu hızlı hızlı borsa içerisinde her gün eritebilirim. Ve bireysel yatırımcı çok fazla değerleme, temel analiz öğrenmek yerine ben de bir sürü temel analiz, teknik analiz videoları çekiyorum. Ama ileri gidecek hisseler videosu kadar rağbet görmüyor. Aslında teknik analiz videolarını izlense bunları kendi bulabilecek hale gelir ama yatırımcımız daha fazla direkt TÜYO üzerine çalışmak istediği için genel olarak eğitimlerden burada uzak duruyor. Bu yüzden patronlar 3, 5, 10 tavan yukarı doğru götürüyorlar. Kendileri alım yaparak şirketi yukarı doğru çıkıyorlar. Sonra ellerindeki şirket hisselerinin likiditesi artmış oluyor. Hemen ertesi gün ellerinden çıkartabilip daha fazlaya satmış olabiliyorlar. Yani halka arz olan şirketi bireysel yatırımcıya açtıkları zaman 1 liralık şirketleri 3 lira, 3 liralık şirketleri 5 lira etmiş oluyor. Borsa üzerinde 5 liradan işlem görmüş oluyor. Bu yüzden patronlar mutlaka kendi alım yaparak ilk 3 gün, 5 gün, 6 gün, bir hafta neyse şirketlerinin tavan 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 gitmelerini kendileri sağlıyorlar. Çünkü kendilerine de bir yararı olduğu için. Ayrıca eşitsel dağıtımlarda, hatta oransal da olsa küçük yatırımcı halka arzdan çok şey beklediği için elindekini satmıyor. Elindekini satmadığında da bu iş tavana gidiyor. Bu iş böyle basit. Peki daha fazla kazandıracak tüyomuz ne oluyor? Özellikle de halka arzın ilk günlerinden haberdarsak, ilk günde biliyorsak ve tarihleri kaçırmadıysak, kanalımızı takip ederseniz biz size bunların günlerini gün gün hem bilanço incelemelerini hem kaç tavan yapabilecekleriyle ilgili videolarla sunuyoruz. Halka arz olmadan önce mutlaka. Burada şunu yapıyoruz. Eşit dağıtım olsun veya oransal dağıtım olsun. Çok bir şey fark etmez. Biz alabildiğimiz kadar lot alıyoruz girişimizde. Ardından örneğin eşit dağıtımda herkese kişi başı 10 lot veriyorlar. Bazen 20 lot veriyorlar. 20 liradan olsa 400 belki 500 TL'lik bir toplam para geliyor elimize. Bu %100 katlasa bile 500 lira kazanmış oluyoruz ki %50 katlasa 250 lira kazanmış oluyoruz. Nasıl bunu daha fazla arttırabiliriz? Şu şekilde. Birinci gün ve ikinci gün. Mutlaka halka arzların birinci ve ikinci gün, yani halka arz açıklandığındaki birinci gün ve ikinci gün tavan tavan gidecek ya. Bu tavan giderken %10 %10 yaparken biz bir ve iki kez daha alabildiğimizce hisse senedi alıyoruz. Zaten bu çünkü 3, 4, 5, 6, 7 gün tavan gidecek ya. Biz bir halka arz fiyatından aldık. Birinci gün tavan fiyatından aldık. İkinci gün tavan fiyatından aldık. Yani 3 sefer hisse aldık ve elimizde 3 kat hisse olmuş oldu. Sonra 4, 5, 6, 7, 8. günler tavan gittiği zaman elimizdeki hisse senedi arttığı için kar marjımız da o kadar fazla yükselecektir. Bunun için de size vereceğim tüyo şudur. Tavan giden hisseyi nasıl alabilirsiniz? Örneğin bugün pazartesi günü olarak varsayalım. Pazartesi günü hisse halka arz edildi ve işleme açıldı, özür diliyorum, ve tavan yaptı. Seans kapanışı 6.00'da biz 6.05, 6.10, 6.15 aracı kurumlara göre değişmekle birlikte seans kapanışına 10 veya 15, 20, 25, 30 dakika içerisinde ertesi günün emirleri girilebiliyor. Burada hemen örneğin A hissesinin bugün açılmasının işlem görmesine rağmen A hissesinin hemen yarın için 50 lot, 100 lot, 200 lot ne kadar yazmak istersek alımını yazıyoruz. Seans kapanışından hemen sonra yazdığımız için ertesi gün genel olarak emirlerimiz yukarıda kalacağı için o tavana giderkenki satışlardan ilk önce biz nemalanacağız. Burada da çok güzel bir gelir elde etmiş oluyoruz aslında. Yani halka arzda 10 lot alıp %50 edeceğimize 10 lot halka arzda piyasa içerisinde bir 20 lot ilk gün, 50 lot ikinci gün aldığımda toplam 100 lota yakınımız oluyor. Yani ettiğimiz kar 4'e 5'e katlamış oluyor aslında. Bunu genel olarak ben kendim de uyguluyorum. Seans kapanışına doğru yazıyorum. Ertesi gün seans açılışında büyük ihtimalle öncelikli olarak alıyorum. Tabii benden önce yazanlar olduğu zaman alım gerçekleşmiyor veya hepsiyle alamayıp yarısıyla alabiliyoruz gibi oluyor. Bu yüzden bunu değerlendirebilirsiniz. Seans kapanışlarını yakalayıp yazabilirseniz eğer elinizdeki sermaye arttığı için karınız da o oranda artıyor. Kendim de bizzat kullandığım bir yöntem olduğu için sizlerle paylaşmak adına açıklıyorum. Siz de bana destek olmak adına kanala abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Halka arzın mantığını özetle bilelim. Neden yukarı gittiğini bilelim ve buna göre yatırımlarımızı yapalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.